Biz Until Dawn'ın hakkını yemişiz. Until Dawn büyük bir oyunmuş. Biz Telltale Games oyunlarının hakkını yemişiz. Telltale Games büyük bir firmaymış. Until Dawn ve The Dark Pictures'ın yapımcısı olan Supermassive Games'in yeni oyunu olan The Quarry geçen ayda çıkışını yapmıştı. Kendisi seçimlerimizin güya kaderimizi belirlediği bir oyun. Ancak yersen. Bu türle benim tanışmam Heavy Rain ile beraber olmuştu. Bundan yıllar yıllar evvel. Ve Heavy Rain gerçekten çok sağlam bir oyundu. Bunlara göre çok çok daha iyi bir oyundu. Şimdi bu seçimli oyunların temeli şudur arkadaşlar. İlgi çekici bir hikaye anlatmalı. Çünkü en önemli noktası hikaye. Neredeyse elindeki tek şey hikaye. Oynanış anlamında genelde yürüme simülasyonu ve Quick Time eventlerle idare ediyorlar. Onun dışında bildiğim point clank yani. Özellikle Telltale Games'in oyunları. Bu anlamda en iyisi kesinlikle Detroit'ti. O oynanış anlamında da iyi bir oyundu. Onun dışında da diyaloglar ve karakterler ile ilgi çekici bir hikaye anlatabilmeli bu türdeki oyunlar. Şimdi bakıyoruz The Quarry'e, bunların hangisi var diye. Hiçbiri. Hiçbiri ya. Hiçbiri. Sıfır. Aşırı sıkıcı bir oyun. Oyun da değil yani. Böyle ilginç bir şey, böyle garip, saçma sapan bir şey. Hikayesini şöyle anlatayım. Bu video biraz agresif olacak. Dağlık, ormanlık alanda bir kamp yeri var. Adı Hackett's Quarry. Buradaki kamp gözetmenleri yazın son gününde artık kamptan ayrılacaklardır. Ancak Jacob adlı bir mal yüzünden, bir geri zekalı yüzünden ayrılamıyorlar ve kampta kalıyorlar. Sonrasında da ormanın içindeki garip, hayalet gibi kadın ve kurt adamlarla mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Buranın sırrını çözmeye çalışırken aynı zamanda da şafağa kadar hayatta kalmaya çalışıyorlar. Size bu hikaye biraz tanıdık geldi mi acaba? Çünkü bu direkt Until Dawn'un aynısı. Abi neden Until Dawn'un aynısını yaptınız? Gerçekten çok merak ediyorum. Neden Until Dawn 2'yi yaptınız? Keşke adı Until Dawn 2 olsaydı. Ve nasıl daha kötüsünü yapmayı başardınız? Esas bunu merak ediyorum. Ben Until Dawn'ı daha geçen yaz oynadım. PlayStation'ı yeni aldığımda. Ve beğendim de yani hikaye anlamında bu oyundan çok çok daha iyiydi. Karakter anlamında da. Hatta bazı karakterleri sevdim de. Hatta oynanış olarak da. Ya bu oyun o kadar sıkıcı ki. Bir de zaten aynı konsept olunca insan iyice böyle iğreniyor oyunda. Kimi insanlar var bu tip oyunları sevmiyor genel olarak. Lakin ben böyle film gibi oynanış ögeleri az olsa da bir hikaye anlatmaya çalışan, hafif de seçim dozu olan bu türdeki böyle interaktif filmleri seviyorum. Ben bu türü seviyorum kardeşim. Bak ben bu türü seven bir insanım. Sevmeyen ne yapar? Hiç sorgulamıyorum bile bu konuyu.
İlk dediğim gibi Heavy Rain'e bayılmıştım gördüğümde. Ardından Beyond Two Souls ne kadar onun kadar iyi olmasa da gene de ben beğenmiştim. O sırada Telltale oyunlarıyla tanıştım. Onların bir kısmını oynadım. Özellikle The Walking Dead bence çok başarılıydı. Tabi bazı sezonları kötüydü ama genel anlamda iyi bir oyundu. Game of Thrones'u da ben sevmiştim. Şu an oynasam belki düşüncem farklı olur ama o dönem hoşuma gitmiş oynadığımda. Ve tabii ki bana göre bu türün en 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 iyisi, her anlamda en iyisi Detroit Become Human. Çok sağlam bir işti. Gerçekten çok çok iyi bir oyundu. Until Dawn da beklediğimden daha iyi bir oyundu. Hikayeye girişi bu oyundan çok çok daha hızlıydı. Ve oradaki katil konsepti daha sağlam işleniyordu. Katil açıklandığında aslında başka bir tehlikenin olduğunu görmemiz, ormandaki gizemli adam falan filan derken direkt bu oyunda da olan şey bu dediğim, ancak aynı başarıda kesinlikle değil. Tamam, Until Dawn'da da seçimlerimiz o kadar da etkili değildi. Ancak bu oyundaki kadar mantıksız da değildi. Bir kere ne seçim yaparsanız yapın, oyunun sonunda yazı olarak 2-3 şey değişiyor. Bu kadar. Adamlar özenmemiş bile. Umurlarında bile değil. Call of Duty Black Ops Cold War'da vardı bu durum ya. Ya abi siz Call of Duty misiniz ya? Bu ya sizin türünüz bu, anasını satayım. Nasıl bu kadar savsaklayabilirsiniz bu işi? Gerçekten aklım almıyor. Until Dawn'da bari görüyorduk. Olayları anlatıyordu adamlar falan. Cutscene vardı yani. Bunda yok. Herhangi bir cutscene, hiçbir şey yok. Sadece yazı. Oku geç. Bu kadar. En azından daha iyi bir finaldi Until Dawn'ınki. Bu oyunun finali bok gibiydi. Tek kelimeyle bok yani. Karakterler ve diyaloglar da çok kötü. Mesela bu oyundaki Emma ve Jacob ilk oyundaki Mike ve Jessica'nın aynısı gibi. Ancak Mike ve Jess kesinlikle çok daha iyiydi. Çok daha iyi karakterlerdi. Tamam, çok çok iyi karakter değillerdi ama bunların yanında Ryan'la Matt benzer karakterler. Ashley ile Abby. Doktor karakteriyle bu oyundaki medium mudur nedir şu karı. Yani gördüğünüz gibi adamlar aynı oyunu bile yapamamışlar. Until Dawn'dakiler kesinlikle bu oyuna göre çok çok daha iyi etki bırakmıştı bende. Until Dawn bayağı iyi oyunmuş ya dedirtti bana bu oyunun her dakikası. Oynanışla ilgili diyeceğim hiçbir şey yok maalesef. Oyun keşif bile yaptırmıyor size. Until Dawn bu konuda çok daha iyiydi. Mekanik zaten yok. Quick Time eventler de bok gibi. Grafikler güzel, yüzler, animasyonlar falan ancak bazen animasyonlar böyle fena halde sıçıyor. Optimizasyon bok gibi. Oyun 30 FPS ama tırt şekilde 30 FPS. Çok sorunlu yani ya. Bazen piksel piksel Anadolu'ya falan dönüyor. Gene hatalı çıkarılmış bir oyunda. Oyunun hikaye ve olaylara giriş süresi çok uzun sürüyor. Boş boş aptal ergen draması dinliyoruz. Ve karakterlerle diyaloglar iyi olmayınca çok sırıtıyor. Doğal olarak da sıkılıyorsunuz. Ve böyle yani. İyi şeyler anlatmak isterdim ancak ne yazık ki oyunun günahları bu oyundan büyük. Supermassive Games'in biraz oturup düşünmesi lazım. Aga biz aynı oyunu yapıp nasıl bu kadar rezil bir iş çıkarabildik diye.